Sus sus. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendim oynuyorum.
Son bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma devam ediyoruz. Ne olmuş? Bu map'i yazısını söyleyeceğim yaptım. Sağ ol kanka. Sağ ol, sağ ol Ahmet Aga. Official. Bu map'i Ahmet Aga gönderdi bana. Hop. Ahmet Aga. Ahmet Aga'nın zaten şeyleri zaten çok güzel parkur. Burada bir chest var, yanlış söylüyorsun. Bunu kanamak için yapıyor. Burada bir chest yok yazalım. Çünkü yalan söylüyor. Burada C S T yok. Kesin yok. Kesin yok. Hiç gitmedim ama kumlar kırıldığı için diyorum. Kumları kim kırdıysa bilmiyorum onu da. Kesin haylaz biriymiş.
Uha.
Yanımda Yiğit var, pardon arkadaşlar. Yiğit'le sıra sıra oynayacağız. Biz de mi abi?
Hı hı.
Hop. Yiğit nasıl oynuyorum?
Çok iyi.
İşte biliyordum burada bir chest olduğunu. Hop. Düştüm. Düşmedim. Yes. Şimdi yavaş. Bu chest'i açma çünkü bir şey yok diyor. Bakalım doğru mu söylüyorsun, yanlış mı söylüyorsun? Chest'i açamadım zaten. Tövbe tövbe. Helal, chest'te bir şey yokmuş. Ben şurada atlamayı deneyeyim. Öldüm. Neyse arkadaşlar. Bir de şuraya gidelim. Anladım ya tabii. Bu parkuru Ahmet Aga yaptı. Ama neden? Mesut Gamers. Düştüm. Hop. Ya ama zıpladı. Bu map Ahmet Aga'nın en sevdiği mapler zaten Hunger Games. Ay Hunger Games diyorum, parkur. Bir de kafamı yine çarpıyormuşum. Tövbe bismillah. Bak kesin şurada vardır. Hani oraya yazdım ya, kesin orada vardır. Lan ne yapıyorsun? Yiğit'i güldürmeye çalışıyorum. Sesi gel. Lan sesin gelmiyor. Yiğit de şurada bir yerde parkur yapıyor. Değil mi Yiğit?
Evet. Nerede?
Şurada. Görmüyor musun?
Allah sen benim şeyimi gördün değil mi? Ateşimi.
Evet.
Hiç sen de bir ölmedin lan.
Evet ya. Sonuna kadar kazandım bu oyunu, değil mi?
Kazandın mı?
Evet.
Oğlum lan sen düşersin diye tahmin ediyordum ben.
<laughs>
Göreceğiz. Hop. Bu parkuru Ahmet Aga yaptı.
Ben kazanmıştım ama.
Hop. İyi. İyi gittik. Aşağıya atlayacağız. Hadi be. Hadi be. Lan. Yardım edin bana. Lan. Lan sıkıştım kaldım orada. Lan burada sıkışıp kaldım. Kaldım. Kaldım da çıkamıyorum da. Kaldım çıkamıyorum di. Anlamazsın sen öküz bebeğim. Çıkamıyorum bu sefer. Tövbe bismillah. Arkadaşlar şunu kırmam gerekiyor. Pis bu pis. Bana çıkacak yer bıraktırmadı. Kaybana. Yay var diyor. 3. bölümdesin diyor. Sağ ol kanka. Kanka diyorum. <laughs> Ahmet Aga. Ahmet Aga çok kolay bir parkur yapmışsın. Yine de teşekkür ederim bunları yaptığın için. Allah.
Zor çıktı.
Kapıyı kıramıyorum artık. İyi artık. Allah Allah ölüm. Öldüm. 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 Ya çık. Öldüm öldüm öldüm. Aşağı yattım. Lan kaç tane var lan sizden amına. Allah düştüm. Allah öldüm. Allah Allah çapar Allah. Allah. Hayır.
Sıç.
Ne sizin ben. Biftek biftek biftek. Allah. Ölmeliyim ben artık. Ya da ölmemeliyim. Çare buldum ya ama. Ya. İyi sen bitirdin mi la?
He.
Nasıl? Gel la şunu da yap. Gel Yiğit şunu da yap. Arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musun? Nasıl? Şimdi
Bayağı da bana geçemem hızlıca.
ben Kerem Oyun TR'nin tipini yaptım. Sonra herkes beni Kerem diye zannetti. Bir güldüm, bir güldüm, ağladım ya. Beni Kerem diye zannettiler. Sanki ben Kerem'im. Sağ tipini yaptık. İsterseniz göstereyim yine tipi. İstedim. Hop. Başka tip bulamadım. Sevmediğim tipler vardı.
Ya ben sana şu kolu şöyle olanları seviyorum işte. Başka tip sevmem. Ama varsa aklınızda bir tane. Size çıkıyorsa tablette. Hadi be git. Gel şunu da geç. Şunu da geç şunu. Hala geçti de. Ya düşerim yes be. Düşürdüm. Burada chest yok dedim ama var belki. Ya geçtim o. Aa, anladım ya. Değil mi Yiğit?
Evet.
Tamam git sen ya. Allah bela. Lavda boğuldum la bu sefer de.
Ne?
Lavda boğuldum. Hop. Burada tableti sıfırladım. He, geçeceğim bak bak git bak. Çok iyi bak. Yes. Hadi. Oy. Oy. Oy gibi geçtim. Hadi. Hadi. Allah belanı. Allah sıkıştırdı. Sıkıştırdılar. Sıkıştırdı. Öleceğim. Öleceğim. Seni atacağım. Yes. Ne diyor ki canavarıyı kapa. Biliyorum. Ölmemem için diyor. Bunu diyor canavarıyı aç. Tekrar nasıl olduysa. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yeni meselede yeni vuruyor. Görüşmek üzere. Sizlerle birlikte parti yapmayı çok sevdim. Ama şimdi lavda ölme zamanı. Bugünlük bu kadar. Yeni mesele, yeni video. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayınız. Bye.